Temennimiz daha iyi olması, daha iyi yerlere gelmesidir yani şu anda. Yani Karaköprü'de, Şanlıurfa'da ikisi de memleketimizin takımıdır. Yani o iyi olur yani. En son vali buradayken bir de Emin Yetim başkanken iyi, iyi görüyorduk yani. Yani iki üç maçtır aksama var yani. Ha, sebebi nedir bilmiyorum. Para mıdır, başka bir şey midir onu Allah bilir. Ama futbolcuların ne şartlarda olursa olsun profesyonel bir futbolcu çıkıp sahada oynaması lazım yani. Yani para yok, ben oynamıyorum. Yani bir de kendi memleketinin yani gençlerinden bir e, ne diyelim bir takımda bir üç beş tane oynaması lazım yani. Benim öyle biliyorum. Ben kendim de oynadım. Yani her şey para değil yani memleket olarak. Birkaç tane memleket çocuk oynasa teşvik eder yani. Mesela üç tane biz on bir kişinin üçü beşi bizden olsa biz oynasak onları da kamçılarız. İcabında biz gideriz, onların alacağı varsa biz de konuşuruz. Yani bunlar yapılacak şeyler. Önemli olan bir iskeletin sağlam olması, bir temel olması lazım. Temennimiz Süper Lig'e çıkması. Ama şehir olarak, altyapı olarak, tesis olarak, yatırım olarak eğer hazır değilsek çıksak da boş yani. Yani orada kalmamız da biraz zor diyorum. Ama temennimiz Şanlıurfaspor'un yani bir oynaması lazım Süper Lig'de. Bugün deseler Şanlıurfaspor için bir şey lazım, yaparım yani, ne var yani. Maddi olarak da olur, yardım olarak da olur. Eskiden yapıyorduk. Şimdilerde belki yani takip edemiyoruz. Sağlığımdan dolayı evet. Tenis dünyası ben görüyorum yani. Ama daha da bu, bu şehir neye talep ediyorsa onun yapılması lazım. Benim bildiğim öyle. Yani belediyelerin de olsun, başka bir birimlerin de olsun. Bu şehir neyi seviyorsa, neye ihtiyaç varsa onu yapılır. Yani ben öyle biliyorum.